Er-Rahman. O öyle merhamet sahibidir ki, tecellisiyle her zerre mesrur olur. Merhameti sonsuz olan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, siz canlılara merhamet ediniz ki, Rabbiniz de size merhamet etsin. Merhamet edilmeyene merhamet edilmez diye buyurulmaktadır. Bu mübarek ismi şerifin özellikleri. Bu ismi şerifler misk, safranla yazılır. Bozuk ve çirkin ahlaka sahip olanların evlerinin bir tarafına konursa, onda haya belirtileri meydana gelir. Ahlakı güzelleşir. Kim tam bir ihlas ile yalnız olarak Ya Rahman ismi celilini yüz defa söylerse, izni ilahi ile gafletten ve unutkanlıktan kurtulur. Ya Rahmane küllü şeyin ve Rahime. Bu mübarek ismi şerifi virt edenlerin kalpleri yumuşar. Merhamet isminin zevkini hareketlerinden hissederler ve hissetmeye başlarlar. Hızır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse cuma günü ikindi namazından sonra Cenab-ı Hakk'ın bu mübarek ismi şerifini akşam namazına kadar Ya Rahman, Ya Rahim diye samimi bir kalp ile zikre devam edip Allah'tan hacetini isterse Allah-u Teala Hazretleri ona hacetini ihsan buyurur. Cuma günü Cuma namazından sonra Cenab-ı Hakk'ın bu mübarek ismi şerifini yüz defa okumak gönül gafletini ve unutkanlığını izale eder, kalbi nurlandırır. iki yüz doksan dokuz defa Ya Rahman diye temiz bir kalple zikredenin dileği gerçekleşir. Zalim kimselerden korunur. Farz namazlarından sonra yüz defa okumak Allah'ın rızasının kazanılmasına ve nimetlerin yağmur gibi yağmasına vesile olur. Bu mübarek ismi şerif zühre saatinde iki yüz doksan dokuz defa güzel bir koku üzerine okunur. Bu esnada isteyen ve istenilenin adı söylenir. Okuma sona erince beyaz günlük sakızıyla tütsülenir. Bu kokudan koklayanın kalbi aşk ve muhabbetten yerinde duramaz hale gelir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz Allah'ın yüz rahmeti vardır. Bunlardan bir tanesini yarattıklarına vermiştir. Yaratıkların birbirlerine acımaları bu rahmet sebebiyledir. Allah'ın rahmetinin doksan dokuzu kıyamet günü içindir buyuruyor. Peki Allah'ın Er-Rahman ismi ne demek? Er-Rahman, merhamet etmek, severek ve acıyarak korumak anlamlarına gelen rahmet kökünden türemiş bir kelime olup, şefkat ve merhamet eden anlamlarına gelmektedir. Kelime Allahu Teala'ya nispet edildiğinde sonsuz merhametiyle lütuf ve ihsanda bulunan anlamı içermektedir. Er-Rahman esması hem dünyada bütün kullarına karşı merhametli olma anlamı taşımaktadır. Bu esma Allah'a inanan, inanmayan, ona kulluk eden, etmeyen, her yarattığı kuluna karşı dünyadaki merhametinin ne kadar büyük ve yüce olduğunu göstermesi açısından oldukça önemlidir. Er-Rahman ismi Kur'an-ı Kerim'de elli yedi yerde geçmektedir. Bu, Allah'ın merhametinin ne kadar çok ve önemli olduğunu gösterir. Rahman ismi her işe başlarken söylememiz gereken Besmele'de de geçmektedir. Rahman ismi şerifinde birçok feyiz vardır. İmam Gazali'ye göre Rahman isminde elde edilecek feyiz, kalp gözü perdeli olan kulları şefkat ve nezaketle uyarmak, günahkarlara hakaret nazarıyla değil, merhamet nazarıyla bakmak, dünyada işlenen her günahı bir musibet kabul edip onu ortadan kaldırmaya çalışmaktır. Er-Rahman isminin bir ehemmiyeti de, bizi yaratan Yüce Allah'ın her kusurumuza karşı bu kadar merhametli olması karşısında, biz hata yapan kulların da yaratılan her şeye karşı merhamet beslememiz gerektiğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul olunacağı ayeti kerimeye istinaden kesin olarak bildiği halde şöyle buyurdu. Hazreti Peygamber'in duası kabul olur. Her peygamber ümmeti için dünyada dua etti. Ben ise kıyamette ümmetime şefaat izni verilmesi için dua ediyorum. Duam inşallah kabul olacak. Müşrik olmayanların hepsine şefaat edeceğim.
Dua, Allah'a yalvararak muradını istemektir. Allahü Teala dua edeni sever. Dua etmeyene ise gazap eder. Dua müminin silahı, dinin temel direklerinden biridir. Yerleri, gökleri aydınlatan nurdur. Dua, gelmiş olan belaları giderir. Gelmemiş olanların da gelmelerine mani olur. Allahu Teala bana halis kalp ile dua ediniz. Böyle duaları kabul ederim buyurdu. Bunun için dua etmek, namaz, oruç gibi ibadettir. Yine bana ibadet yapmak istemeyenleri zelil ve hakir yapar, cehenneme atarım buyuruyor. Allahu Teala her şeyi sebep ile yaratmakta, nimetlerini sebeplerin arkasından göndermektedir. Zararları, dertleri def için ve faydalı şeyleri vermek için de dua etmeyi sebep yapmıştır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, dua ibadetin aslı ve özüdür. Allah katında duadan makbul bir şey yoktur. Dua yetmiş türlü kazayı önler. Ömrün bereketini arttırır. Dua eden üç şeyden hali değildir. Ya günahı affolur veya hemen hayırlı karşılığını görür yahut ahirette mükafatını bulur. Rabbiniz elbette haya ve kerem sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp bir şey istedikleri zaman onların ellerini boş çevirmekten haya eder.